Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bir tamirhanedeyiz. Bu Amerika genelinde birçok yerde olan bir e, marka bu tamirhane. E, arabamızın yağ değişimi için geldik arkadaşlar. E, randevu almama gerek yoktu. Ben internet üzerinden Groupon diye bir uygulama vardı. Oradan aldım bunu. E, çünkü bu site böyle bayağı indirimli e, fırsatların olduğu bir site. Sadece araba için değil, birçok aktivite için de e, indirimin bulunduğu güzel bir site. Oradan baktım, buldum ve aldım. E, arabanın yağ değişimine ihtiyacı vardı çünkü. Burada genelde şey diyorlar, üç bin mile'da bir, şöyle gördüğünüz gibi etiket yapıştırdı daha önce. üç bin mile'da bir e, yağınızı değiştirmeniz gerekiyor diyorlar burada. Türkiye'de bilmiyorum, on bin kilometrede bir mi diyorlardı, ama şu an hatırlayamıyorum ama. E, işte geldik değiştirmeye bunun için. üç bin mile'ım geçti, hatta üç bin mile'dan daha fazla oldu. Ben de değiştirmek istedim. Yağ değiştirmiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte lastiklerin havasını kontrol ediyorlar. Sinyalleri kontrol ediyorlar. Böyle ufak tefek bakılması gereken yerlerinin kontrolünü yapıyorlar. Bunun hepsi içerisinde. Ee, onun dışında işte yağ, hava filtresi falan. Ee, onların hepsini kontrol ediyorlar. Bir eksik varsa size söylüyorlar. Eğer değiştirilmesi gereken bir şey varsa size iletiyorlar. Şimdi biz de dediğim gibi sıramızı bekliyoruz. Şöyle arabalar geldi, burada bekliyor. Biz de bekliyoruz bakalım. Arkadaşlar genelde burada e, fiyatlar otuz beş dolar bandında, yani otuz beş dolara değiştiriliyor. E, ben Groupon'dan indirim kuponu buldum yirmi iki buçuk dolarlık. Buraya geldim. Burası da böyle e, bir marka gibi bir şey söyleyeyim. E, teknik servis. Bu eyalette birçok yerde var. Bana en yakın olan yere geldim ben. E, yirmi iki buçuk dolar uygundu. Hatta daha uygun yerler de varmış. E, ben onlara çok dikkat etmedim. Burayı bulunca e, hemen atladım böyle. Ama daha uygun da varmış dediğim gibi. Onu da e, alabilirmişiz. O da artık acemiliğimize geldi. Bir dahakinde daha uygunu bulmaya çalışırız. Ee, şimdi evet, sıramızı beklemeye devam ediyoruz. Sıramız gelince yağ değişimini, her şeyini e, yapacaklar diye umuyoruz. Ekrana bilgilerimi giriyorlar arkadaşlar. Seri numarası, yılı, markası, modeli, plakası, kaç mile'da olduğumu, her şeyimi giriyor. Bilgileri aldıktan sonra işlemi yapmaya başlıyor. Onu bekliyorum. Gördüğünüz gibi şimdi halledecekler.
Bir de şöyle bir şey de yaptılar arkadaşlar. Şeyleri de kontrol ettiler işte. Sağ, e, iş, sağ işaret, sağ dönüş işareti, sola dönüş işareti yani. E, sinyalleri yani kontrol ettiler. İşte frene bastı da arkaya geçti, ışıkları kontrol etti. Şu an yağ kontrol etti. Filtreleri, hava filtresi, filtresi hepsini kontrol ediyor dediğim gibi. Beklemeye devam ediyoruz. Hepsini kontrol ediyor. Sağ olsun havalar işliyor. Şu arkadaşlar yağları buradan dolduruyorlar galiba. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle değişik değişik yağ isimleri de yazdığı için. Arkada alttan ismini görüyor abimiz. Şurada da şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama mesela şurada kilometrem yazıyor. yüz otuz üç bin dört yüz altıdaymış. Ee, yüz otuz üç bin dört yüz altıdaymış. Ve, e, şuradan göstereyim size. Şöyle buradan yağ şeyini aldı. Herhalde bunlar yağ deposu. Buradan bir tanesini aldı. Şöyle şimdi takıyor. Yağ veriyor abimiz. İstediler. Değiştirdikten sonra yağın çubuğunu getirip bana gösterdi olmuş diye arkadaşlar. Şimdi de kapattı. İşimiz bitiyor. Bir açığı kalmış. Enteresan. Onu benden alıyor sadece altmış üçten. Şimdi onu vereceğim. İşim bitti. Gördüğünüz gibi şu an işim bitti. Valvoline'miş adı ismi. Şöyle size göstereyim. Şuradan girişimizi yaptık. Böyle içeriden girişimizi yaptık arkadaşlar. İşlemlerimiz bitti. Paketimizi de değiştirdik arkadaşlar. Şu mile'da diyor. E, şuradaki mile olunca diyor. Yani üç bin mile sonra gelip tekrar yağınızı değiştirin diyor. Ondan sonra bize bir kağıt verdiler. Bu kağıtta yapılan işlemler, yağın cinsi, türü, fiyat bilgileri falan yazıyor. Gördüğünüz gibi normalde eğer ben bu kuponu almadan gelseymişim kırk beş dolarlık bir fiyatı varmış. Benim bu verdiğim altmış üç sent arkadaşlar vergiymiş. Vergi ücretiymiş. Onu bizden kesmişler. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Benim aldığım yağ conventional oil diye bir yağmış. Yağ çeşidi. İki tane yağ çeşidi daha vardı. Ben Groupon'da gördüm. Onlar daha pahalıydı. Ama onlar benim yağım değilmiş. Benim almam gereken yağ herhalde buymuş. Ben internetten baktım öyle dedi. O yüzden ben de bu yağ çeşidini aldım arkadaşlar. Ee, umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.